Hristiyanlıkta üç tür oruç vardır. Normal oruç, tam oruç ve kısmi oruç. Normal oruç sadece yemeden uzak durmadır. İçmeye normal oruçta müsaade edilmektedir. Tam oruçta hem yemeden hem içmeden uzak durulur. Hiçbir yiyecek yahut içecek ağza konulmaz. Kısmi oruçta ise tadı güzel bir yiyecek, et yemeği ve şarap içmeme şeklindedir. Hristiyanlıkta en yaygın olanı tam oruçtur ve iki etsiz öğün orucu olup içmeye müsaade edilir. Hemen bütün Hristiyan mezheplerinde gece yarısından ertesi günün ilk yarısına kadar oruç tutmak farzdır. Kimileri iftarda yağlı yemek, özellikle süt ürünleri, yağlı ekmek, et ve yumurta türünden proteinli yemekleri yemezler. Bazıları sabahtan akşama kadar yiyecek yememek ve su içmemek kaydıyla oruç tutarlar. Bazıları ise sadece çarşamba günü oruçludur. Hristiyanlıkta 21 yaşını dolduranlar oruç tutmakla mükelleftir. 60 yaşından sonra oruç mükellefiyeti düşmektedir. Hastalık, ruhi ve bedeni kuvvetsizlik, fakirlik, askerlik durumu, ağır ve yorucu işçilik durumunda olanlar oruç ibadetinden muaf sayılmıştır. Hristiyanlardan Süryani Kilisesi'nde yıllık oruçlar şöyle sıralanır. Büyük oruç, 40 günlük Paskalya öncesi oruca 7 günlük Elem haftası orucu da eklenmesiyle tutulur. Ninova orucu, Şubat ayında tutulan 13 günlük oruçtur. Haziran başı perhizi 3 gün sürer ve havarilerin orucu sayılır. Ağustos perhizi, Meryem Ana orucu olarak bilinir. Aralık perhizi, 5-25 Aralık arasında Noel'e hazırlık amacıyla tutulur. Oruca başlama yaşı Ortodoks ve Süryani kiliselerinde 14-15'tir.